Helin Çelik'e dönelim. Helin merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar Erencan, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Helin, sana kriptolarda Bitcoin'deki beklentini soracağım ama tabii ki Bitcoin fiyatlamalarını etkileyen unsurlar ile başlamak istiyorum. Fed ve Avrupa Merkez Bankası. Şimdi Fed'den 25 baz puanlık faiz arttırımı geldi ve önümüzdeki toplantılarda faiz arttırımına devam. Sinyali de net bir şekilde Powell bize verdi. Hatta iki toplantı daha faiz arttırımının devam edeceğine ilişkin açıklamalar da var. Diğer taraftan Avrupa Merkez Bankası 50 baz puanlık faiz arttırımına gitti. Yine piyasalar beklentisi doğrultusunda ve Mart ayında bir 50 baz puanlık faiz arttırımı daha geleceğine ilişkinde toplantı karar metninde de bir ifade var. Dolayısıyla öyle piyasanın beklediği %3,25 tavan faiz noktası gerçekleşmemiş olacak. Çünkü halihazırda 2,5'tan %3 seviyesine arttırdı Avrupa Merkez Bankası ve Mart ayında 3,5 hatta belki de %4 ya da 3,75 seviyesine doğru Mayıs ayında arttırmaya devam edecek gibi de bir görüntü var. Şimdi ilk etapta hem Fed'i hem de Avrupa Merkez Bankası'nı hangi gözle takip ettin ve senin dikkatini çeken gelişmeler neler oldu?
Evet, Fed'i şu kapsamda değerlendirebiliriz. Dolar endeksiyle ters korelasyona sahip olduğu için kripto para birimleri açısından çok kritik öneme sahip ve çok uzun süredir faiz artırım yapıyor. Bunun için istihdam piyasasının güçlü kalmasını umuyor, ekonomide belli bozulmaları kabul ediyor ve ne olursa olsun enflasyon oranında yıl sonundan itibaren bir gerileme yaşanması Fed'in frene basmasına sebep oldu ve 25 baz puanlık faiz artırımı yapıldı ve zaten piyasaların beklediği bir haberdi ve bunun iyimserliği hem endeks tarafında hem de kripto para tarafında pozitif fiyatlandı. Ocak ayı boyunca Bitcoin dolar paritesi yaklaşık olarak %40 değer kazandı. Tabii altcoin'lere baktığımız zaman %60'ın üzerine, %80'in üzerine atan kripto para birimleri oldu. Piyasanın beklediği ufak bir haber ve risk iştahının yükselmesi Fed'in adımıyla gerçekleşmiş oldu. Avrupa Merkez Bankası'nı da takip ediyoruz. Neden? Çünkü Euro dolar paritesi özellikle faiz artırımı yaptığı zaman Euro'nun dolara karşı değer kazanması açıkçası bu noktada dolar endeksini baskılayan bir faktör olduğu için dolayısıyla kripto paraları yine etkileyen bir faktör. Avrupa Merkez Bankası Fed kadar kolay frene basamayacaktır. Çünkü 2 ayın ardından üretici enflasyonu ilk defa yükseldi. Şimdi Fed kanadına baktığımız zaman tutunduğu doneler enflasyonun yavaş yavaş da olsa beklentinin altında gelmesiydi ve bu skalayı tutturmalarıydı. Doğal olarak frene basması normal karşılanabilir. 25 baz puanlık faiz artırımı tabii ki de geçtiğimiz sürece göre 50 ve 75 baz puanlık faiz artırımına göre biraz daha yumuşak inişi aslında temsil ediyor ve Mart'tan sonra asıl olarak piyasalardaki dalgalanmayı tetikleyecek bir efekt yaratıyor. Yani burada eğer yumuşak inişe devam ederse Fed, piyasalar beslenmeyi sürdürecektir ve yılın ilk yarısından sonra Fed'in faiz indirimine gidip gidemeyeceği yatırımcı tarafından beklenen bir durum. Fed iyimser konuşmasa dahi Yatırımcının bir beklentisi oluştu enflasyon ve CPI verilerine bakarak konuştu. Ama şimdi bugün saat 16.30 bizim için önemli. Faiz kararından sonra Fed üyelerinin yaptığı açıklamalar evet çok iç açıcı değil. Belki önümüzdeki aylarda da faiz artırımına gideceğiz dedi ama bunu biz bugün tarım dışı istihdam verisindeki beklenti dahilinde mi gelecek yoksa üzerinde mi çıkacak, ekonomik görünüm nasıl etkilenecek, bu belirleyici olacağı için yakından izlememiz lazım. Veri öncesi şu an itibariyle dolar endeksi negatif ilerliyor. Yani günü ekside geçiriyor. Bu da tabii kripto para birimlerinin kar realizasyonu sebebiyle çekildiği belli bölgelerde tutunmasına yarıyor. Bu 4.30'dan sonra yatırımcı davranışı ve tabii ki de veriler doğrultusunda eğer Fed'in faiz artırımına ilişkin yapabileceği aksiyonlar daha sert olabilir düşüncesini verirse o zaman piyasadaki bu geri çekilme devam eder ve dolar endeksi bir miktar toparlar. Ama tabii ki de bu anlık veri akışının fiyatlamasıdır. Orta uzun vadeye baktığımız zaman ve Bitcoin dolar paritesinin 15.500'lerdeki bu dip seviyeleri test etmesinin ardından elinde 6 aydan fazla Bitcoin bulunduran yatırımcı oranı %78'e yükselmiş. Yani kripto para tarafında yatırımcının biraz daha orta uzun vade hedeflerinin pozitif olduğunu, beklentisinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz ki madenciler de rezervini peyderpey arttırmaya başladı. Ağ faaliyetleri artışa geçti. Buradaki kar oranı arttı. Piyasanın kendi içindeki dinamikler, buradaki zincir verileri toparlanmaya hazır bir piyasa olduğunu bize söylüyor ama yine de tabii ki makro verilere dayalı bir fiyatlama da anlık olarak piyasada yükseliş ya da düşüş yarattığı için bu verileri de izleyeceğiz ve Fed'in yumuşamaya devam etmesi, biraz daha güvercin bir havada ilerlemesi bizim işimize yarayacaktır. Diğer taraftan Avrupa Merkez Bankası'nın 2 ayın ardından üretici enflasyonunun beklentinin üzerinde gelmesi, buradaki faiz artırımlarında biraz daha sert olabileceği ihtimali de aslında bizi besliyor. Bütün olarak baktığımız zaman tabii ki de küresel anlamda yüksek enflasyonun kimseye faydası yok. Yani hiçbir yatırımcı bunu uzun uzadıya pozitif fiyatlamaz ama döngüyü fiyatladığımız için bu verileri bu şekilde izliyoruz günün sonunda.
Peki Helin, şimdi tüm bu gelişmeler dahilinde Bitcoin fiyatlarında yılbaşından bu yana net bir artış hareketi var. Yani en son 15 bin dolar seviyelerine kadar geri çekildikten sonra 24 bin dolar seviyesinin üzerini test eden bir Bitcoin fiyatlaması var ve bu fiyatlama genel itibariyle de boğa piyasası başladı başlayacak gibi bir algının, bir yorumlama gücünün de oluşmasını beraberinde getiriyor. Sen bu şekilde mi konuya yaklaşıyorsun? Gerçekten yakın bir gelecekte, kim bilir belki yarın, belki de yarından da yakın bir boğa piyasası mı bizi bekliyor sence?
Şu an itibariyle boğaya geçtik demek için zor. Kritik direnç seviyeleri ve trendler kırıldı, evet. Ama bu risk algısının dağılımı bizim için çok belirleyici. Yani birdenbire Fed 25 baz puanlık faiz artırımından yüzünü bambaşka bir senaryoya dönerse, faiz indirimleri olmazsa, piyasadaki likit çekilirse o zaman tabii ki de riskli varlıklardan kaçış eğilimi devam eder ve kripto para birimlerindeki bu yükseliş senaryosu da yarıda kalmış olur. Destek bölgeleri yeniden test edilir. Toparlanma biraz daha uzun sürer. Orta uzun vade hedeflerinde bir bozulma görülmüyor açıkçası bu senaryoda, içinde bulunduğumuz senaryoda. Ama manzarayı ve rüzgarı tersine çevirecek bir hamle olup olmayacağına bakmamız lazım. Şu an canlı olarak baktığım zaman 24.000'in üzerine anlık olarak test edip geri çekilen bir Bitcoin dolar paritesi var ve önemli bir bölgede açıkçası 23.000'deki ki hafta içerisinde anlık olarak 23.000'in altına sarstı açıkçası. 23.000'deki bu desteği kaybederse bu gerileme süreci biraz daha devam edebilir. 20.000 bandına doğru geri çekilme gözlemlenebilir. Bu da tabii yani bir mega boğa durumunu çok fazla gündeme getirmememize sebep oluyor. Çünkü biz yükselişlerin başladığı sırada daha farklı bir tablo görüyorduk. Hem grafik açısından hem yatırımcı davranışı açısından. Tabii ki de çevresel faktörlerden ya da makro verilerden ya da zincir verilerinden etkileniyordu ama çok bu kadar anlık olarak tabloyu değiştirebilecek düzeyde etkilenmiyordu yatırımcı ve fon girişleri vardı piyasaya. Şu an itibariyle beklenen düzeyde bir fon girişi yok. Dolayısıyla bireysel yatırımcı evet ufak ufak alıyor. Evet, Bitcoin yatırımcısının belki %78'e çok uzun süredir elinde tutuyor ve hodl yapıyor. Ama bunun ciddi bir fon girişiyle desteklenmemesi piyasadaki bütün coinlerin beslenmesini eksik bırakıyor. Dolayısıyla bizim mega rally için bakmamız gereken ve piyasada oluşması gereken daha farklı koşullar var. Yani kurumsal alışlar evet ABD kanadında arttı ama henüz istenen düzeyde küresele yayılan bir kurumsal alım yok. Çok yüklü bir fon girişi yok. Piyasa hala anlık olarak 1 trilyon doların üstünü test ediyor. 1 trilyon doların altına giriyor. Yani bu banttan bir türlü sıyrılmış değil. Altcoin'lere baktığımız zaman evet hani dominansları incelediğimizde Bitcoin ve Ethereum yatırımcısı belli bir noktaya kadar gelip dirençler test edildikten sonra buradan fonları çekerek bir kısım yatırımcı nakde dönüyor. Diğerleri altcoin pazarında fonlarını değerlendirmeye çalışıyor. Bu aralar belki daha böyle butik projeler ya da örnek veriyorum FTM gibi çok uzun süre yatırımcısını bir noktada bekletmiş ve yükselişe hazır olan kripto para birimleri açıkçası prim yapabilir. Onun dışında Bitcoin ve Ethereum'un rolantide gideceğini düşünüyorum şahsen. Tabii ki de piyasa bize beklediğimizi verirse, bugünkü veriler istediğimiz gibi gelirse ve Fed yumuşamaya devam ederse o zaman bambaşka bir senaryodan konuşmuş oluruz.
Peki Helin, teknik olarak hangi seviyeleri takip etmemiz gerekiyor? 2023 yılı içerisinde Bitcoin'de yeni rekorların dahi oluşabileceğine ilişkin yorumlarla da karşılaşıyorum. Sen bu yorumlara katılıyor musun? Ya bu derece kuvvetli bir boğa sezonu bu yıl içerisinde görülebilir mi?
Yani biraz önce dediğim gibi bu biraz makro verilere bağlı, biraz da fon girişlerine bağlı. Şu an bu manzarada yeni bir rekor, yani 69 bin dolar seviyelerini test ettiği versiyondan bana kalırsa uzaktayız. Çünkü o zamanki dinamikler çok başkaydı ve şu an o zemin henüz oluşmuş değil. O yüzden yatırımcıda böyle bir beklenti yaratmayalım. Evet, tabii ki de mini ralliler yaşatır piyasa ama buradaki geri çekilme süreçleri de önemlidir ve yeni girecek olan yatırımcı en azından belki de daha aşağıdan maliyetlenmek için fırsat yakalayabileceği durumlarla karşılaşacaktır. 2023'te 69 bini geçecek demek için şu an o doneler yok elimizde. O yüzden bir seviye seviye takip edelim. 25 bin bandını kırabilirsek o zaman biraz daha iyimser bir taraftan konuşabiliriz. Kademe kademe yükseliş gelebilir. Aşağıda önemli olan 20 bin, yani tabii bu çok keskin bir düşüş senaryosundan bahsettiğimiz vakit 20 bindeki o psikolojik desteği kaybetmiyor olmaması bizim için önemli olacak. Anlık olarak trade eden yatırımcı da şu an itibariyle 23 bin, 22.500 bandını izlesin. 22.500 kırılırsa satış biraz daha devam edebilir. 21.400, 20.000 bandı takip edilebilir sonrasında. Ethereum 1720 çok kritik. 1720'yi kırabilirse 1780, 1800 bandını geçebilir. FTM için 0.64'ler önemli. 0.64'ün kırılması 0.70-0.80 bandını gündeme getirecektir ve sonra belki de bir direncini zorlayabilir. Matic için 1.27'ler önemli. Test edip geri çekildiği bir bölge. Burayı kırmazsa rolantide gidebilir. Tekrar bölgeyi denemek isteyebilir ama kırması ve yeni bir zirve yapması bizim için önemli olacaktır. Aşağıdaki bir desteğini kaybetmemesi tabii Matic açısından kritik gözüküyor.
Evet, kripto